Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
İsim?
Celal Umut.
Celal Umut. Merhaba.
Merhaba abi. Şöyle elim.
O eli aç, eli aç, eli aç. Oh, en güzeli. Nasıl gidiyor?
Abi Allah'a şükür işler güçler uğraşıyoruz. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ben de içerik üretiyorum. Senin gibi yakışıklı birisini gördüm. Video çekmek istedim. Nasıl gidiyor iş hayatı?
Abi Allah'a şükür hiçbir problem yok. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Patron mu gelen?
Yok, patron değil, müşteri.
Tamam. Buradan arkadaşlara, Z kuşaklarına ne söylemek istersin?
Abi okuma şansları varsa okusunlar. Yoksa da abi hani böyle bir mesleği tercih etsinler. Asla abi öyle dışarıdan söylendiği gibi bir meslek değil. Böyle ustaların korkuttuğu veya ustalar dövüyor, ustalar sövüyor, ediyor. Hani abi hiç öyle bir meslek değil yani. Eğer işini adam akıllı yaparsan sana hiç kimse bir şey demez.
Teşekkürler kardeşim.
Rica ederim.
Ekmeğini kazanıyorsun değil mi?
Ekmeğimizi kazanıyoruz Allah'a şükür abi, hiç kimseye muhtaç değilim abi.
Kimseye muhtaç olmuyorsun. Olay bu zaten.
Yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Videoyu sonlandırıyorum. Bir bay bay yapar mısın?